Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün size Bandicam'ı nereden indirmeyi ve Bandicam'la nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk önce Bandicam'ı, tabii çok güzel bir site var Gezginler diye. Gezginleri herhalde bilmeyenimiz yoktur. Ee, Bandicam'ı ama deneme e, sürümü bu. En fazla on dakika video e, çekebiliyorsunuz. Arayüz Türkçe, X P, e, X P versiyonu var, yeni versiyonu var, Vista versiyonu var, sekiz versiyonu var. Çok güzel bir uygulama. Ben zaten e, şu anki videomu bu programdan çekiyorum arkadaşlar. Bandicam'ı zaten indiriyorsunuz. Ondan sonra setup'tan, e, setup'tan nasıl desem o ilgili yönergeler size gösteriyor nasıl yükleneceğini. Yüklüyor zaten de. Tabii siz tercih yapıyorsunuz. Şuraya mı ekleyeyim, şuraya mı ekleyeyim diye. Bandicam geldikten sonra arkadaşlar böyle bir ekran çıkacak. Tabii ben çözemedim bunu ama bu oyun videosu falan, oyun videosu falan çekiyorsunuz. Ee, tabii bu genel mesela bu ne çıkış klasörüne atıyor. Bandicam daima pencerede mi? Bandicam'ın sistem tepesine başlat. Ee, Windows başladığında Bandicam'da başlat gibi seçenekler var. Tabii kaydı otomatik başlatma ya da başlat seçenekleri de var. Tabii burada videoda durdur kısa yolunu, kaydet kısa yolunu, duraklat kısa yolunu, fare imlecini, fare tıklama efektini, webcam kaplaması ekleme yapabiliyorsunuz. Ee, format yapabiliyorsunuz. Görüntüleri ayarlayabiliyorsunuz. Çıktıları bu çıktı bölümden alabiliyorsunuz. Sanıyorum ee, benimki arkadaşlar, sizinki de öyle olabilir. Belgelerime giriyorsunuz. Oradan Bandicam diye bir yer var. Orada çıktı, çıktı klasörleriniz orada oluyor. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ben tabii ki de e, K'yi kaydet ve durdur, L'yi de videoyu birdir şeklinde ayarladım arkadaşlar. Ee, ya da buraya basıp videoyu başlamadan önce buraya basıp kaydedip ondan sonra burayı tekrar basıp e, öyle de video, videoyu kaydedebilirsiniz. İster tam ekran, tam ekran bu çubuk şeklinde oluyor arkadaşlar. Eğer bu çubuk şeklindeyse bu tam ekran moduna girmiş demektir. Ee, bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve videoyu abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Ee, altına linkini atarım onu. İyi günler.